Bismillahirrahmanirrahim. Heyt be!
Ha, aa.
Derya kuzusu bunlar.
Temel amca,
Buyur Asya.
sen neden her oltayı atışında öyle diyorsun?
Nasıl diyorum?
Şey...
Ben biliyorum.
Sen söyle bakalım.
Bis, mil, la, hi, ra, ma, ni, rahim.
Lahi, Rahmani, Rahim. Aferin Eymen. Bunun adı Besmele'dir.
Anlamı ne peki?
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla demek. Bismillahirrahmanirrahim.
Peki ne işe yarıyor besmele?
Müslümanlar her işe başlarken bunu söylerler. Hem Allah'ı anmış olurlar hem de işleri rast gider.
Aa, sen ondan bu kadar çok balık tutuyorsun.
Hı?
Belki de.
<laughs>
Yani bir nevi anahtar gibi.
Aynen öyle Eymen'cim.